Selam gençler, ben Bayram. Ne haber, nasılsınız? Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlerin karşısına harika, efsane bir içerikle çıktım. Bu videomda Minecraft YouTuber'larının Hardcore'da öldükleri anları sizin için derledim ve bu video için bayağı araştırma yaptım. Sizlerden tek isteğim kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmanız. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim.
Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Denemek istiyorum, yapmak istiyorum artık. Hmm. Normal örümcek spawner falan buldum sanırım. Oo, oo, zehirli, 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 zehirli. Ondan kaç. Oo. Kalkanım gitti. Allah kahretsin be. Ne? Ya çok güzel gidiyorduk ama ya. Abi o Creeper'ı kim havalandırdı da arkama attı da nasıl olabildi bu? Yani güzel gidiyorduk. <laughs> Çok güzel gidiyorduk ama olmadı bu. Bu hiç iyi olmadı. F üç. Tabii hile falan açmayacağım. Bitti yani. Bu kadar.
Nice. Nice. Çok iyi. Yapamazsın. Enderman'ler zaten e, bünyelerinde ışınlanma olayından dolayı direkt oku algılıyorlar ve cool bir çocuk olarak buraya ışınlanıyor. Başka yerlere ışınlanıyorlar. Ulan! Ah! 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 Fuck! Lan! Lan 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 lan! Nasıl yapacağım? Abi çok kötü. Çok kötü. Abi elitram yok. Lanet olsun. Abi çok hızlı olmam lazım şu an. Çok hızlı olmam lazım. Çok gerildim. Çok gerildim şu an. Fuck. Lanet olsun. Lanet olsun. Neden bunu düşünmedim ben? Neden bunu düşünmedim? Elitrayı giy. Hay. Hiç iyi değilim. Aa, iyi olmam lazım. İyi olmam lazım. İyi olmam lazım. Sakin Doğukan. Hiçbir şey yapmayacaksın. Tek yapman gereken Elytra'yı eline <laughs> o kadar hızlı alman lazım ki. O kadar hızlı alman lazım ki. Çok hızlı alman lazım. Çok ge- çok gerildim şu an. Çok gerildim abi. Nasıl ya? Hop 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 hop. Aa! Fuck! Fuck! Sıçayım böyle ya. Ya! Yeter ya. Yeter, böyle iş mi olur ya?
Çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Hayır. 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 Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya?
Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayım. Sizlerle birlikte Diamond nokta avi maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar ben buraya görmüş olduğunuz gibi bir tane çalışma masası, bir tane fırın ve bir tane de sandık yaptım. Evet, hardcore serimiz arkadaşlar halen ölmemiş bir şekilde hızlı bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne kadar yaşayacağım hakkında bir ton bahis yapıyorsunuz. Ancak uzun süre yaşayacağız taklacılar. Yoksa devam mı ediyor? Hop! Oo! <laughs>
Bir şey daha fazla yakın yakar. Ben bilmem.
Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Pocket Edition bir nokta on yedi Hardcore serisine başlıyoruz canlar. Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Pocket Edition Hardcore serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Önce ben Yunus, bugün size Minecraft Pocket Edition Hardcore serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle video başlamadan bu videoyu sizden şöyle bir üç bin like üstü bekliyorum canlar. Hayır, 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 hayır.
Hayır, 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 hayır.
Fucking everything!
Golem nerede ya? Sen ne yapıyorsun orada? Abicim gel şuraya da birazcık köyü birlikte kurtaralım salak. Nerede lan bu baskıncılar? Evet buradalar. Aha spektral ok. Vur bana. Aynen. Lan kim? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada bir intikamcıyı ölüyorum. Normalde köye baskın geldiği zaman intikamcılar pek fazla uğramazlar yani. Veya uğrasalar bile kalkıp sağdan soldan arkamdan fırlayıp böyle sırtıma sırtıma vurmazlar. Ama talihsiz bir olay oldu. Yani böyle geldiler, yapacak bir şey yok. Ve çok da hızlı can götürdüler yani ben bu kadar hızlı can götürdüklerini bilmiyordum. Baya baya iki vuruşta saniyeler içerisinde öldüm yani. Ben şahsen bu serinin bu
Vuramıyorum da. Burada değil mi bu puşt? Üstte bir yerde. Abi göremiyorum da. Orada. Kodumun oğlu. Gelme. Vallahi gerçi şunu yapınca çıkmıyor değil mi daha? Abi hayır.
Kodumun örümceği bir birimlik yerden geçiyor muydu abi? Hatırlamıyorum ki. Zehirli örümceği öldük abi. Küçücük böyle çük kadar bir şey abi.